Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Roblox oynuyoruz bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, kol güreş, ey bilek güreş simülatörü oynuyoruz. Bakalım ne olacak, biraz kasıyor ama neyse, ben kendimi biraz karıştırdım. Şey yaptım arkadaşlar. Böyle çok iyi şeyler takabiliyoruz yani. Ama şampiyonda değiliz. Bir dakika, biz şampiyonda değiliz ki. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Şu chat'i de kapatalım. Buradayım şu an. Şunu yenemedim en son. Ben, ben sizin için şundan tekrardan başlayacağım. Hurda tüccarın. Hurda tüccarından yenebildiğime kadar. Hurda Trader'ı güzel yeniyorum. Siberkop. Siberkop'u da bayağı iyi yeniyorum. Siber suikastçı. Bunu zor yendim. Evet, bunu da yenebiliyorum. Evet, şimdi bunda. Evet, yapıyorum. Yenildik hızlı. Aa, çok güçlü ama. El gücü yapacağım arkadaşlar. El gücü daha sağlıklı çünkü. Petlerim nasıl arkadaşlar? Benim Robux'um olmadığı için pette, petlerim üç tane. Aslında daha çok petim var ama onları da şansa bir şey yapmaya çalıştım, olmadı. Neyse arkadaşlar. Beri beri beğeniyor. Arkadaşlar ücret otomatik antrenman ve otomatik savaş gelmiş ha. Bırak biraz. Arkadaşlar ben bu petleri nasıl kazandım biliyor musunuz? Aslında benim altın petim yok. Oyuna girdim böyle. İlk yerdeydim. Noob'tum yani. Sonra biri benimle takas mı yaptı. Ben hiçbir şey veremem tabi. Accept yaptım direkt. O da bana bir sürü şey verdi. Accept yaptı. Öyle oldu ve ben de pet verdiği petler bunlar arkadaşlar. Üç tane pet verdi. Üçü bu kadardı. Yüzümü de açayım. Şuraya açayım. Oraya kullanmıyorum. Evet, hala vur. Böyle daha çok kasıyor. Kollar.
Evet dövüş. Gene aynı çıkacak ama neyse. Hmm, biraz dayanıyoruz. Ah! Biraz daha dayanıyoruz ama gene yeniliyoruz arkadaşlar. Bakalım hediye ne? İddia. Dur lan. Ben buradan şimdi nasıl? Oy tamam. İyi ki tuşu var ya. dört bin K G. Hadi lan. Hadi oğlum. Şunu kapat abicim, gerek yok. Hadi kırk. Hadi o kırk. dört olacak hadi. Hala noob'uz ama arkadaşlar. Bir titan alamadık. dört bin. Hadi gel buraya, artık da yenemezsin beni ya. dört yüz bin gücüm var. Biraz daha dayanıyoruz. İki nokta. Nokta onunki çok güçlü bu ya. Barbunya alalım. Ve ne yükseltiyordur ha? Hey, in a minute it's in my way. No day in a night about the sign. Ne? Evet devam ediyoruz arkadaşlar ama chat'i açık da açık da açıyor ya. Neyse biraz bırakacağım böyle arkadaşlar. And then they am well up on the Arkadaşlar şuna V S atak mı? Gel la. V S atak. Yok, yok canım. on üç bin adam. Adam on üç bin kaç. La kaç. Adam on üç bin. on üç bini ben nasıl yeneyim? Kaç. Ben de sandım biraz az, az gücü var Allah'ım. Dur bu Türk mü? Dur la dur bir yerinde. La dur da bir Türk müsün bir bak. Evet verir misin artık? Evet şu an e, kaç? dört yedi bin. üç nokta bir bin önerilen ama biz kaç tane yaptık hala yenemiyoruz. Ah! Abi yeter ama ya. Bir, bir kere yenelim bari. Yeter ya.
Ha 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 ha. Sigma switch here now. We better see you. Another dear. We found another dear. But you day. It be with your now. I never be Sigma switch here now. Neyse arkadaşlar, şarkıyı bırak. Şunu bir bin yapana kadar herhalde yenemeyiz onu. İyi gücünü bir bir yapana, yapana kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir bin oldu. Şimdi onu yenmeyi tekrar yeneceğiz. Yani daha da yenemezsek. Abi. Abi. Ya şunu yapma, otomatik. Otomatik savaşmayı deneyeceğim onunla. Parçalayıcı dokümanla. Evet, güzel, güzel, güzel. Hayır, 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 hayır. La bastır. Aga bu nasıl bir şeymiş be abim. Bu nasıl bir şeymiş? Bırak beni, bırak. Lan. Bırak Allah aşkına, yürü git. Hayır, sakın oraya girme arkadaşlar. Şunu iki bin yapana kadar. Bunu iki bin yapana kadar. Ve gidiyorum yani. Ben, ben arkadaşlar videoyu kapatıp gidiyorum. Evet arkadaşlar, bir yedi bin yapabildim yani. Ben bekleyeceğim kadar bekleyeceğim kadar bekledim. Yeter artık. Yeter artık. Yeter. Yeter lan, yeter lan, yeter. Yeter. Hayır. Hayır. Çok zorlandık. Bu sefer yeneceğim. Yeter artık. Acaba otomatik savaşsam onunla yenebilir miyim ya? Otomatik bir savaşacağım on. Hayır. Hayır. Yendir. Beni yenmesi bile uzun sürüyor. Ya ben bunu aç. En iyisi şöyle bitirmek. Otomatik savaş. Parçalayıcı doküman. Hadi lan artık. Şunu yen. Yen şunu. Abicim yen şunu, yeter artık ya. Ben de buradan destek veriyorum. Hadi yen.
Yok abi. Yok. Yemin ederim yok. Yok. Gene yenemedik. Çok zor. Lan savaşmayacağım. Öldür beni. El gücünü bir bir beş bin yapmamız lazım. Onu yapacağım. Evet. Bir beş bin yapacağım arkadaşlar bu el gücünü. Sonra bir kere daha deneyeceğim. Olmazsa diğer bölüme. Evet, bir bir bin daha zor oldu arkadaşlar. Evet, hala bir bir bin. Hadi bir, bir iki bin ol bari. Ha, hadi bir iki bin ol. Şu an bekliyorum bu arada. Hadi la. La hızlı yap şunu. Bir iki bin sonunda bir iki bin. Olmuyor bu bir iki bin be. Herhalde biraz kalış kasmıştık da o yüzden herhalde de biraz hızlı bitti. Daha bir de üç tane yapacağız la hadi. Daha üç yüz bin tane yapacağız. Manyak mısın nesin? Eller. Evet, bir üç bin olmuş. Hala bekliyorum. Hadi oğlum daha çok var hadi. Hızlı yapın bir kere bir kere şunu ya. Ya bırak bana şunu ya, bırak. Bırak. Bırak ben yaparım, bırak. La bırak daha ben yaparım da. Allah ben yapıyorum zaten. Bak bir dört bin oldu giderek. Evet, sekiz bin olacak. sekiz bin oldu, gücümüz hala bir beş bin olmadı. Evet artık bir beş bin olur musun? Hadi artık bir beş bin. bir beş bin. bir beş bin işte bu. Tamam. Arkadaşlar. Yeter artık. Rogi'yi nasıl yeneceğiz acaba? Bunda bu kadar zorlanıyorsak. Yeter artık, yeter. Yeter ulan yeter. Ama daha yenemiyor bak. Çünkü evet. Ah! Neyse arkadaşlar, yani diğer bölüme kaldı. Yemin ederim diğer bölüm herhalde yaparız ya bir şeyler.